Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün on sekiz Aralık iki bin yirmi üç günlerden pazartesi, haftanın ilk iş günü. Ben yeniden herkese iyi bir hafta ve iyi bir akşam dileyerek programımıza başlıyorum. Evet efendim, yani hafta sonu olan gelişmeyi cumartesi günü size aktarmış idik. Çünkü cuma günü geç saatlerde Hollanda'da bir açıklama gelmişti. Yani bu vesileyle Hollanda parlamentosunda durum nedir ona bakalım. Hollanda Parlamentosu on üç Aralık'ta e, toplandı. on üç Aralık, yani geçen hafta çarşamba günü şey yaptı, toplandı. E, Meclis Başkanı'nı da on dördünde e, seçmişler. Bu birinci çıkan parti Özgürlük Partisi'nden, P V V'den e, Martin Bosma diye elli dokuz yaşındaki bir e, beyefendi, e, Hollanda Temsilciler Meclisi'nin, onlarda da parlamento iki kanatlı senato ve Temsilciler Meclisi var. Temsilciler Meclisi Başkanı olmuş. Onun ötesinde şu ana kadar yani parlamentonun internet sitesinde herhangi bir bilgiye ulaşmak mümkün değil. Ama en azından işte başkanı seçilmiş, meclis çalışmaya başlanmış. Ne için önemli bu? Bulgaristan'ın geri çekilen Hollanda vetosunun Hollanda Temsilciler Meclisi tarafından da onaylanması gerekiyor. Bu açıdan önemli. Bunu, bunun geçen hafta sonu yapılacağı söylendi. Daha sonra Bulgaristan Başbakanı bu haftaya ya erteledi, şey yaptı bunu. Bakalım göreceğiz. Hollanda parlamentosundaki durum böyle. Yalnız bu arada bu Avrupa Parlamenteri var, Eugen Tomac biliyorsunuz. O bir iki gündür bir şey geveliyor. yirmi dört Ocak diye bir söz şey yapıyor, söylüyor. Biraz da üzerinize afiyet, ağır hastayım. Ona da bakamadım yani. Dün şey yapamadım aslında ama cumartesi gününden beri hep bu yirmi dört Ocak deyip duruyor. Bu bunu niye söylüyor diye, yani yirmi dört Ocak ne olacak yirmi dört Ocak'ta? Avrupa Konseyi Adalet ve İçişleri Konseyi toplanacak. Adalet ve İçişleri Konseyi toplanacak. Ee, söylediği söz de doğru. Söylediği söz de doğru. Biz e, işte Aralık'ta, dört Aralık'ta e, bu işi kapatırken, yani gündeme bile e, alınmayıp oylamanın yapılmayışını kapatırken temsilciler, pardon, e, Adalet ve İçişleri Konseyi'nin e, takvimini size e, aktarmıştım. O takvime göre neydi? dört Mart'a kadar herhangi bir toplantı gözükmüyor. Ondan sonra da on üç Haziran'da bir toplantı gözüküyor. Bu her iki toplantıyla ilgili de henüz bir şey, gündem maddesi ortada yok.
Şimdi bu Eugen Tomac'ın o uyarısı üzerine, o onun iddiası, Eugen Tomac'ın iddiası diyor ki karar yirmi dört Ocak'ta verilecek. Yani Adalet ve İçişleri Konseyi de Bulgaristan ve Romanya'nın Schengen'e girişiyle ilgili karar yirmi dört Ocak'ta verilecek. Evet, Adalet ve İçişleri Konseyi yirmi dört Ocak'ta toplanacak. Adalet ve İçişleri Konseyi üyeleri kimler? İçişleri Bakanları, ülkelerin İçişleri Bakanları. Bazen Adalet Bakanları katılıyor. Yani bakanlar düzeyinde bir toplandı, toplantı. Ama bu gayri resmi bir toplantı. Yani Eugen Tomac ondan bahsetmiyor. Orada karar verilecek diyor. Ve gayri resmi bir toplantı ve Brüksel'de bile ya, e, yapılmıyor. Antwerp'te e, yapılacak bu toplantı. E, gayri resmi Bakanlar Konseyi toplantısında e, ne olur olsa olsa bir şey olur. Yani onlar bir ön gündem gibi bir şey belirlerler filan e, şey çıkar. O açıdan bunu da e, dikkatinize e, sunmak istiyorum ben. E, o Adalet ve İçişleri şeyinin, konseyinin e, toplantı takvi-, takvimi değişmiş. Yani dört Mart'tan önce e, yirmi dört Ocak'ta bir toplantı konulmuş. Ama bu gayri resmi bir e, toplantı. Orada ne olup ne bitecek e, onu bilmiyoruz. E, bunu dikkatinize aktarmış olayım. İlaveten e, aynı konseyin bünyesinde otuz Ocak'ta o ön takvimde gözükmüyor. Ama arkaya girdiğiniz zaman orada otuz Ocak'ta da bu Adalet ve İçişleri Konseyi'nde bir toplantı olacak. Ama toplantının konusu şu. E, sanıyorum o elektronik olarak yapılacak, internet üzerinde yapılacak. Avrupa Kriz Merkezleri Genel Direktörlüğü Ağı toplantısı diyor. Avrupa Kriz Merkezleri Genel Direktörlüğü Ağı toplantısı diyor. Bunun da bizim konumuzla uzaktan yakından bir ilgisinin olmadığı e, gözüküyor. Başka bu şeyde aktarmadığımız ne kaldı? yirmi dört Ocak, yirmi dört Ocak'ta da saat on ikide toplanacak Antwerp e, kentinde. Bu Antwerp ayrı bir e, şehir mi yoksa bizim bildiğimiz Antwerpen mı? Onu bilmiyorum. İngilizcesi Antwerp diye e, geçiyor. Bu arada e, bu e, şeyde bugün bir başka gelişme de Bulgaristan parlamentosunda yaşandı. E, işte geçen hafta sanıyorum Cuma günü mü aktardık? Cuma günü aktarmıştık ya da Perşembe günü. Bulgaristan, işte Macaristan'ın Bulgaristan'a Schengen şantajı başlığıyla işlemiştik o konuyu. Macaristan ne yapmıştı? Bulgaristan'a tehdit etmişti. Yani işte senin üzerinde geçip gelecek e, Rus gazında e, ilave vergi almaya kalkarsan biz de Schengen'de oy vermeyiz diye Bulgaristan'ı tehdit etmişti. Hükümet bu tehdide hemen boyun eğmiş, e, şeyi dondurmuştu. Ama e, demek ki e, parlamentoda bir karar almaları gerekiyor ki o kararı da bugün akşam saatlerinde Bulgaristan e, parlamentosu bu kararı aldı ve e, on üç Ocak'ta hükümet tarafından getirilen, şey yapılan, e, alınan bu tedbir kararını kaldırdı. Yani e, Bulgaristan Macaristan'a teslim oldu e, diyebiliriz. Bugünkü gelişmelerden e, birisi de bu. E, bunların dışında biz şimdi gelelim işte Roman basını bu olayı tartışmaya, irdelemeye devam ediyor. Yani teknik olarak durum bu. Ha, bu arada ne var? Romanya Başbakanlığı'nın bir sözü var. Geçen hafta e, Cuma günü e, açıklamıştı. Ön iki gün sonra görüşmeleri tamamlayacağız demişti. Yani o iki gün iş günü mü, e, tatillerde dahil mi onu bilmiyoruz. Tatiller dahilse zaten cumartesi pazar bitti o iki gün. Yok iş günü ise bugün başladıysa yarın e, yani yarın e, görüşmelerin tamamlanmış olması bekleniyor. Yani görüşmelerin tamamlanmış olması bekleniyor. E, Baş, Romanya Başbakanı'nın e, ifadesine göre. Bu ne anlama gelecek? Ondan sonra işte oradaki alınan e, takvim karar neyse o doğrultuda e, işler e, götürülecek. Bu bugün e, Roman e, basınında çıkan şeylerde e, ha, Romanya ile Bulgaristan arasındaki diyaloğun e, arttığı Roman basınına e, yansıyan e, haberlerin başında, yani İçişleri, Dışişleri Bakanlıkları, Cumhurbaşkanlığı düzeyinde, Başbakan düzeyinde e, bu Schengen konusuyla ilgili, iki ülkenin Schengen'e girişiyle ilgili görüşmelerin iki ülke tarafından yoğunlaştırıldığı e, söyleniyor. E, hedef olarak da e, işte karayı da dahil ederek bitirmeyi e, hedefledikleri, e, iki bin yirmi dört yılında sadece hava ve deniz sınırlarıyla tam giriş konusunda da e, kara sınırlarıyla ilgili de Viyana'daki liderlerle bir takvim belirtilerek el sıkışmak istediklerini söylüyor. E, Hollanda'nın Bulgaristan'a yeşil ışık yakması şey belli. Viktor Orban alacağını aldı. Başka herhalde bu Schengen'i bahane ederek, tutamak ederek bu iki gariban ülkede kimsenin e, beleşten alacağı bir şey kalmadı diye e, düşünüyoruz. Bu görüşümüzü size daha önce e, aktarmıştık. İşte orada e, Romanya Cumhurbaşkanı'nın net bir takvim için baskı yaptığı, e, Bulgaristan Başbakanı, Avusturya Başbakanı ve Romanya Cumhurbaşkanı'nın e, Avrupa Konseyi Başkanı Ursula von der Leyen Komisyon Başkanı ile yaptığı görüşmeyi e, geçen hafta sonu e, onu birkaç kere e, aktarmış idik. İşte iki bin dört yılına mümkün olduğunca yakın bir tarih olması gerektiğiyle ilgili şeyler var. Yani gözüküre, gözüküre bakılırsa tarihte bir belirsizlik var. Onun dışında işler yolunda ilerliyor gibi. Romanya Parlamentosu'nun kararı da nedir? Ne derecede önemlidir? Önemli çünkü geçen sene Bulgaristan'a, pardon Romanya'ya aynı şeyi yapmışlardı. Bu arada işte Eugen Tomac, Romanya'nın Schengen'e girişiyle ilgili kararın bir sonraki J A I toplantısı, yani Adalet ve İçişleri Konseyi toplantısı olan yirmi dört Ocak'ta alınabileceğini e, iddia ediyor. E, Tomac, e, konsey Romanya'nın Schengen konusunda kesin sözler almaması durumunda Başkan Iohannis'e Avrupa Konseyi'ndeki bazı girişimleri engellemesi yönünde de çağrıda bulundu. Ama bu Eugen Tomac'ın yirmi dört Ocak şeyini biraz önce irdeledik o konuyu yani. yirmi dört Ocak şey yaptık, bahsettik. Gayri resmi bir toplantı. Gayri resmi bir toplantıda resmi bir karar nasıl alınır onu bilmiyorum. Yani Eugen Tomac burada bir boşluğa düşüyor. Oraya açıklık getirmiyor. Çünkü Adalet ve İçişleri Konseyi'nin e, internet sitesindeki takviminde toplantının e, gayri resmi e, bakanlar e, toplantısı olduğu belirtiliyor. Önümdeki notlara bakıyorum bir şey e, atlamış e, olmayalım diye. Bu Eugen Tomac e, şeyi açıklamayı Romanya'nın ulusal kanalı e, sesim gidip geliyor, kusura bakmayın çünkü ben geçen hafta salı gününden bu yana çok e, ağır bir şey geçiriyorum. E, hastalık geçiriyorum. O bugün de yeniden e, depreşti. E, Antonoviç'te e, yaptığı açıklamada e, bu yirmi dört Ocak orada ortaya atmış. yirmi dört Ocak'ta e, karar alınacağını, e, yirmi bir Mart'ta da Avrupa Konseyi'nin toplanacağını e, ileri e, sürmüştü. Fakat o kararın e, şeyini size biraz önce e, aktardık. E, buna yani bir emsalimiz var diyerek de e, şeydeki ya bu duruma e, iki bin on yılındaki iki bin on iki yılındaki Sırbistan'ın Avrupa Birliği'ne katılım müzakerelerini gösteriyor. Oradaki bir örneği alarak buna örneğimiz de var diyor ama bence şeyi yok, yani alakası yok. Başbakanın iki gün içerisinde, iki gün sonra e, müzakereleri sonlandıracağıyla ilgili şeyler tekrar var. Bir de tabii Romence iki kelimeyi yirmi iki kelimeyle anlatma dili olduğu için e, bir sürü şeyin arasında işte Bulgaristan, Türkiye, Romanya, e, Sırbistan sınır kapılarının şeyi modernizasyonundan bahsediliyor. Sığınmacılar var. Bunları aktardık. Orada e, bize çıkacak bir şey yok. Tabii Avusturya gazetesinde e, bir haber var. O da e, söyledik, Avusturya basınının Avusturya hükümetine baskı yaptığını da geçen haftaki programlarımızda e, anlatmıştık. Yani Avusturya işte milyarlarca euro kaybediyor diyor bu, bu iki ülkenin Schengen'e girişinin gecikmesinden dolayı. Onu geçen haftaki görüşmelerimizde aktarmıştık. Der Standard e, gazetesi bunu derleyip toparlayıp yeniden e, haber yapmış. Romanya'da da Adevărul gazetesi gelişmeleri derleyip toparlayarak e, kendince bugün e, yaptığı haberle okuyucularına e, duyurdu. İşte Romanya'daki Avusturyalı şirketler, O M V, Karadeniz'de çıkan e, gaz vesaire. E, evet efendim, bugün e, şey bu, tablo bu. Bekleyip görmekten başka e, yapabileceğimiz e, bir şey kalmadı. Ama yani e, bu Avrupa e, Adalet ve İçişleri Konseyi'nin yirmi dört Ocak'ta gayri resmi de olsa e, böyle bir toplantıyı gündemine niye aldığını e, bilmiyorum.
Şimdi Hüseyin Çakıral Bey, Schengen ilgili iki ülke iki bin yirmi dörtte Schengen'e girecek mi? Yani bütün olan gelişmeler onu gösteriyor. Ama yaşayıp göreceğiz. Yani Macaristan'da hiçbir hesapta yokken bak gördüğünüz problem çıkardı. Onun gibi bu iki ülkeden daha alacağını e, tamamlamamış <laughs> ülkeler varsa, hakları olmadığı halde e, bir şeyler isteyen ülkeler varsa ona bilmem. Yoksa e, prosedür e, normal e, işliyor. Seymur Bey iyi akşamlar, teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Mehmet Bey iyi akşamlar, sağ olun efendim. Teşekkür ederiz Semir Bey. Tekrar sağ olun efendim bilginiz için. Şey bu. Evet efendim, yarın akşam saat on dokuzda görüşmek üzere e, diyerek programımızı noktalıyoruz. Hoşça kalın efendim.